Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda zil sesi kırpma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Xiaomi telefonunuzda zil sesi kırpabileceğiniz bir uygulama açıyorsunuz ve içerisine istediğiniz müzik olan zil sesini ekliyorsunuz. Daha sonra belli kısmı işaretlemek suretiyle düzgün bir şekilde kesme yapıyorsunuz. Örnek veriyorum işte zil sesi o altmış saniyesi, e, bunu otuzda mesela kırkıncı saniyelerini bu arada e, kırpmak istiyorsanız ve bunu kullanmak için sadece işte belli yerleri kesme işaretleriyle ayırıyorsunuz ve bu şekilde kırpmayı Xiaomi telefonunuzda gerçekleştirebilir ve bu kırpılmış yeri mesela zil sesi olarak ya da başka amaçla kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.